Evet arkadaşlar, yeni bir derste daha birlikteyiz. 6. sınıflar 2. ünite yeryüzünde yaşamla ilgili sorular çözeceğiz. Sınava arkadaşlar bomba gibi hazırlanmam için bu dersi mutlaka iyi dinlemeliyiz arkadaşlar. Sınava yönelik sorularla karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Dünyayı dikey yönde saran hayali çizgilere paralel denir arkadaşlar. Doğru mudur, yanlış mıdır arkadaşlar? Evet arkadaşlar, boyuna çizgilere biz ne diyoruz? Boylam ya da meridyen diyoruz. O yüzden arkadaşlar birinci sorumuz yanlış. Türkiye'nin matematik konumu 26-45 derece doğu, 36-42 kuzey paralelleridir. Bu matematik konumumuz doğru mudur arkadaşlar? Evet arkadaşlar, cevapları alalım. Tabii ki doğrudur arkadaşlar. Türkiye'nin matematik konumu 26-45, 36-42 doğru bilgidir arkadaşlar. İkinci sorumuz doğrudur arkadaşlar. Akdeniz ikliminin bitki örtüsü bozkırdır. Arkadaşlar kanalımızı takip edenler daha önceki videolarımızda Türkiye'deki iklimlerle ilgili bölümü izlediklerinde Akdeniz ikliminin bitki örtüsünün bozkır değil maki olduğunu görecektir. O yüzden üçüncü sorumuz arkadaşlar tabii ki yanlıştır. Dördüncü sorumuz, tarih öncesi çağlar milattan sonra olarak gösterilir. Arkadaşlar tarih öncesi çağlar milattan önce 3200 öncesini kapsadığı için gösterilmez. Tarih öncesi çağlar milattan önce olarak gösterilir. Bu da yine derslerimizde, videolarımızda var arkadaşlar. Eğer videolarımızı izlediğinizde soruları çok kolay çözeceğinizden eminim. Videolarımızı izleyin, kanalımızı takipte kalın arkadaşlar. Dördüncüsü ise yanlış arkadaşlar. Tarih öncesi çağlar milattan sonra olarak gösterilmez. Evet arkadaşlar, Hititlerin başkenti Hattuşaş'tır. Hititlerin başkenti Çorum iline bağlı Boğazkale ilçesindeki Hattuşaş antik kentindedir. Ve Hattuşaş'tır. Doğrudur arkadaşlar. Şimdi cevaplar geliyor arkadaşlar. Dünyayı dikey yönde saran çizgilere biz paralel değil meridyen diyoruz arkadaşlar. Türkiye'nin matematik konumu 26-45, 36-42 demiştik. Akdeniz iklim bitki örtüsü ise bozkırdır arkadaşlar. Yanlış, maki olacaktı. Tarih öncesi çağlar milattan önce olarak gösterilir arkadaşlar. Milattan sonra değil. Hititlerin başkenti ise Hattuşaş'tır arkadaşlar.
Dünyayı dikey olarak kesmeyen hayali çizgilere ne denir arkadaşlar? Yatay çizgiler, enine çizgilere biz ne diyoruz? Birbirine paralel uzandığı için paralel ya da enine uzandığı için enlem diyoruz tabii ki, değil mi arkadaşlar? Nokta nokta iklimde yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlı geçer arkadaşlar. Neydi bu iklim arkadaşlar? Tabii ki black iklim, yani karasal iklimdi arkadaşlar. Milattan önceki son devirdir arkadaşlar. Ne devriydi bu? Evet arkadaşlar. Milattan önceki son devir arkadaşlar maden devriydi. Maden devrinin demir devri son devirdi. Ondan sonraki devirde tarihi çağlar başlamıştır. Çünkü arkadaşlar Sümerler çivi yazısını buldular. Milattan önce 3200'de. O nedenle de tarih öncesi çağlar bitti. Tarih öncesi, tarih sonrası çağlar başladı. İlk çağ 3200'de Sümerlerin yazıyı bulmasıyla başladı arkadaşlar. Hititler nokta nokta adındaki yıllıklar tutmuşlar. Neydi bu yıllıklar arkadaşlar? Kanal değil anal arkadaşlar. Anal denilen yıllıkları tutmuşlar ve objektif tarihçiliği ilk oluşturan Hititlerdir arkadaşlar. Kral yolunu parayı bulan zenginler yapmıştır. Başkentleri Manisa Sart'ta arkadaşlar. Daha önceki derslerimizde işlemiştik. Kimdi bunlar? Tabii ki Lidyalılar. Parayı bulan Lidyalılar. Evet arkadaşlar, cevaplar gelsin. Dünyayı dikey olarak kesmeyen hayali yatay çizgilere biz paralel diyoruz. Karasal iklimde yazlar sıcak, kışlar soğuk ve kar yağışlı geçer. Milattan önceki son devir maden devrini dedik, demir devridir. Hititler Anal adındaki yıllıklar tutmuşlar. Kral yolunu paralıyı bulan Lidyalılar yapmıştır. Anadolu'da Sakarya Irmağı çevresinde kurulan uygarlıktır. Tarım ve hayvancılıkla uğraşmışlar. Tarımı korumak amacıyla ağır cezalar vermişlerdir. Özellikleri verilen uygarlık hangisidir arkadaşlar? Eşek kulaklı Midas'ın uygarlığı. A. Lidyalılar, B. Hititler, C. Frigyalılar, D. Urartular. Başkentleri Gordion'du. Ankara'da Polatlı ilçesinde Yassıhöyük denilen bölgede arkadaşlar. Tabii ki bunlar Frigyalılar. 2. Aşağıdaki il merkezlerinden hangisinde Akdeniz iklimi görülmez arkadaşlar? A. Mersin, B. Konya, C. İzmir, D. Denizli. Hangisinde görülmez arkadaşlar? Tabii ki Mevlana'nın şehri olan Konya'da görülmez arkadaşlar. Konya'da karasal iklim görülüyor arkadaşlar. Mersin, İzmir ve Denizli'de Akdeniz iklimi görülür arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3. soruya geçiyoruz.
Aşağıdakilerden hangisi Cilalı Taş devrinde yerleşik yaşama geçildiğinin bir kanıtı olarak gösterilebilir arkadaşlar? A. Seramik araç gereçlerinin yapılması. B. Tarımla uğraşılması. C. Mağara duvarlarına resim yapılması. D. Ateşin bulunması. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yerleşik hayata geçildiğinin en önemli kanıtı tarımdır. Tarım yapan toplumlar sabittir. Oturduğu yerden sürekli ayrılamaz arkadaşlar. Önce köy, sonra kasaba ve şehirler kurmuşlardır. Örneğin Konya'nın Çatalhöyük, Diyarbakır'da Çayönü gibi birçok yerleşim yeri kurmuşlar arkadaşlar Cilalı Taş devrinde. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Gelsin sıradaki sorumuz arkadaşlar. Aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisi karasal iklimde yetişir arkadaşlar? A. Fındık, B. Pamuk, C. Nohut, D. Zeytin. Arkadaşlar buradaki 3 madde Akdeniz ikliminin bitki örtüsünde yetişirken, Akdeniz ikliminde yetişirken bir tanesi karasal iklim İç Anadolu ve Güneydoğu'da yetişir. Hangisi de bu leblenin ham maddesi arkadaşlar? Leblebinin ham maddesi olan bu ürün neydi? Tabii ki nohut arkadaşlar. Nohut bir karasal iklim ürünüdür arkadaşlar. Dördüncü sorumuzun cevabı C şıkkı arkadaşlar, nohut diyoruz. Evet arkadaşlar, ilk kez parayı bulan, parayı başımıza bela eden uygarlık hangisidir? A. Hititler, B. İyonyalılar, C. Lidyalılar, D. Urartular. Parayı başımıza bela eden, kral yolunu kuran, Manisa Sart'ta kurulan tabii ki Lidyalılar arkadaşlar parayı bulmuştur. Daha sonra ikinci kez parayı bulan ise Napolyon Bonaparte'tır. Para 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 demiştir arkadaşlar. Cevabımız C. Lidyalılar.